Az şöyle de adaya.
Park ve Bahçeler Müdürü, belediye İnan adaylık sürecinden önce de sizin aday olmanız için çok dua ettim. Vallahi şahsınız güven veren, sempatik toplum adamı olduğunuzu gösteriyor. Ondan dolayı da memnun olduk. Allah hayırlı eylesin.
Bugün Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, önceki dönem ilçe il başkanımız Sayın Fırat Görgel Başkanımız bizleri ziyaret etti. Hem hemşerimi, hemşerilerimizle birlikte olmak hem de e, bizleri ziyaret etmek için kendilerine e, buraya geldi. Ben bugün kendileri burada olduğu için kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah genç bir abimizin Büyükşehir'de bizleri temsil etmesi bizlere gurur, onur veriyor. Bugün AK Parti olarak bizler yirmi iki yıldır birlik, beraberliğin timsali olan bir partiyiz. İnşallah bundan sonra da iki bin yirmi dört seçimlerinde aynı birlik beraberliği göstererek hem büyükşehirimizde hem de pazarcığımızda en güzel şekilde zafere ulaşacağız.
Tabii burası benim için önemli. Çünkü biraz önce Halit Başkanımın da ifade ettiği gibi teşkilattan gelme bir kardeşinizim. Yani teşkilatın ne olduğunu herhalde Kahramanmaraş'ta en iyi bilenlerden biriyim. Gençlik kollarında, ilçe teşkilatında, il teşkilatında, başkanlık konumunda yıllarca görev yaptım. Allah'a şükürler olsun bugün de teşkilatımızın karşısına, yani ailemin karşısına, yuvamızın yuva, yuvamıza Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak gösterilerek geldik. Allah'a hamd ediyorum. Gerçekten benim için gurur verici bir olay. Hem bize hem de teşkilatlarımıza hayırlı olsun inşallah. Bunu şu sözlerime başlarken şunu söylüyorum her zaman. Bizler bir yola çıktık. on sekiz Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak bu görevi, bu sorumluluğu bizlere tevdi etti. Bizler o günden itibaren de teşkilatlarımıza şunu dedik. Bizler önce Allah'a emanetiz, sonra da Cumhur İttifakı'nın teşkilatlarına emanetiz. AK Parti'mize emanetiz, Milliyetçi Hareket Partimize emanetiz. İnşallah otuz bir Mart'a kadar sadece Fırat Görgel olarak ben değil, tek tek teşkilat mensubu kardeşlerim, İnşallah ilçe başkanlığımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle başkanlarımız, sandık yönetim kurullarımız hep beraber çalışacağız. Başkanım ifade ettiler. Kapı kapı gezeceğiz. Sıkmadık el bırakmayacağız. Girmedik kapı bırakmayacağız. Girmedik gönül bırakmayacağız. Ve herkesin gönlüne gireceğiz. İnşallah ondan sonra da otuz bir Mart'ta hep beraber Cumhur İttifakı olarak sandıkları patlatacağız.
Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru. Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler, doğruya doğru. Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik, doğruya doğru. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru. Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk, doğruya doğru. Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli, doğruya doğru. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
Evet, bugün de güzel pazarcığımızdayız. Bu sabah Türkoğlu'nda hem teşkilatımızla sonra vatandaşlarımızla buluştuk. Şimdi e, pazarcığımızda teşkilatımızla buluştuktan sonra esnaflarımızla gezdik. Allah şükürler olsun, gerçekten tüm ilçelerimizde olduğu gibi Pazarcık'ta da hem Sayın Cumhurbaşkanımıza, partimize, şahsımıza güzel bir teveccüh olduğunu bir kez daha müşahede ettik. Ee, gerçekten hem teşkilatımızdaki birlik beraberlik, Cumhur İttifakımızla e, aramızdaki birlik beraberlik, vatandaşlarımızla aramızdaki o bağ çok güçlü. Ben inşallah bu bağın, e, bu güçlü bağın otuz bir Mart seçimlerinde de sandıkta kendisini göstereceğini düşünüyorum. Allah'a şükürler olsun. Güzel yolunda giden bir süreç e, devam ediyor. Ben burada emeği geçen ilçe başkanımıza başta, teşkilatımıza, belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Pazarcık'a bir huzur iklimi e, hakim. İnşallah devamı böyle devam eder. Devamı gelir. Birazdan da inşallah hem daha önce partimizde görev yapmış kardeşlerimizle, abilerimizle buluşacağız. Hem de e, sonrasında da sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanlarıyla buluşacağız. Onlarla Pazarcık'la ilgili neler yapabiliriz onların istişaresini yapacağız. E, güzel bir süreç yürütüyoruz elhamdülillah. E, Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu arada yine tekrar edeyim. Basın mensuplarımız da biz de bu süreçte bayağı yoruluyorlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.